Araca gelmişler bizim hatunlar.
Efendim.
Ee, Yasemin Hanım.
Buyurun Ayşegül Hanım, buyurun.
Ara ha, araçtasınız, evet, haberi geldi.
Bindik biz arabaya, geldik. Evet evet geldik.
Ee, şimdi Yasemin Hanımcığım, ben e, telefonunuza bir şifre göndereceğim.
Heh.
Ee, biliyorsunuz programı zaten.
Tamam.
O şifreyle, evet, o şifreyle kasayı açacaksınız.
Tabii tabii biliyorum.
Size ait olanı alacaksınız. Hatta gönderiyorum şifrenizi.
Tamam. Tamam, siz telefonda mı kalacaksınız? Ben öyle mi bakayım telefona?
Ee, evet evet telefonda kalacağım.
Tamam. Tamam.
Ee, mesajı gönderdim.
Bir dakika.
Gelir birazdan. O şifreyle kasayı açabilirsiniz.
Açtım. Bir dakika. Ama.
Ne, ne var?
Aa, bu bizim düğündeki kese. Bu bizim düğünde bizim kızın kesesi. Ha.
Takı kesesi mi?
Yok. Bu takı kesesi, bu damadın işidir ya da onun ailesinin işidir kesin. Ben onlarla hiçbiriyle görüşmek istemiyorum Ayşegül Hanım. Hiç, hiç istemiyorum.
Ee, tamam, ee, görüşmek istemeyebilirsiniz tabii. Ee, ama ben sizinle görüşmek istiyorum, mümkün mü?
Yani ben eğer onlardan kimse olmayacaksa sizinle görüşürüm ama onlardan biri olacaksa hiç gelmek istemiyorum.
Aa, hayır hayır, onlardan e, yani e, damadınızın tarafından hiç kimse yok. Ben sizinle görüşmek istiyorum, olur mu?
Yani şey, sizinle görüşeceksek tabii ki olur ama onlardan birisi var. Ayşegül Hanım gene diyorum, eğer onlardan biri gelecekse ben...
Onlar varsa hayatta olmazlar.
Aha, ablamı da duydunuz zaten.
Ha, onlar varsa hayatta olmaz.
Evet, ablanızı duyuyorum maşallah.
Yani <laughs> o yüzden onlardan biri olacaksa biz hiç gelmeyelim ama sizle görüşeceksek tamamdır. Geliriz.
Evet, evet, benimle görüşeceksiniz.
Size boynumuz kıldan ince yani.
Estağfurullah, benimle görüşeceksiniz. O zaman araç e, sizi benim olduğum yere getirsin, olur mu?
Tamam, tamam peki yani e, sizle görüşeceğimiz için olduğunuz yere gelmeyi kabul edelim, oraya gelelim. Ayşegül Hanım'la görüşeceğiz. Aha, Ayşegül Hanım'la görüşeceğiz.
Çok, çok teşekkür ediyorum Yasemin Hanım.
Tamamdır, biz teşekkür ederiz.
Ee, bekliyorum sizi, bekliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tamam, geliyoruz.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Tamamdır. Hoşçakalın, sağ olun.
Kese çıktı kasadan. Meraklandılar aslında. Damat ya da ailesi zannettiler. Kesinlikle görüşmek istemediklerini söylediler tabii. Yani teyze ne kadar baskın bir teyze öyle. Oradan yetiyor kadın yani. Yo görüşmek istemiyoruz, bilmem ne yapmıyoruz filan. Ben de geliyorum dedi ya. Gelsin onun aklını alırım vallahi. <laughs> Ya insanın içi acıyor aslında böyle şeylerde. Niye müdahil oluyorlar ki yani? Bu kadar niye müdahil oluyorlar çocuklarına? Nedir yani alt tarafı yani işte paradır bunun sonucu. Ama para insanın hayatında ciddi bir araçtır belki ama amaç olmamalı. Bu kadar yani bir şeylerin üstünü kapatmamalı. Acaba kızlarını görünce ne yapacaklar burada? Şimdi damat ya da ailesi diyorlar ya. Takmışlar takılara. Göreceğiz.